Besteci, şimdi sana söylediğim kelimeyi tekrar et. Pamukkale.
Pamukkale.
Pamuğu söyleme.
Kale.
Kaleyi söyleme.
Pamuk.
Sivrisinek.
Sivrisinek.
Sivriyi söyleme.
Sinek.
Sineği söyleme.
Sivri.
Simsiyah.
Simsiyah.
Siyahı söyleme.
Sim.
Bravo. Tornavida.
Tornavida.
Vidayı söyleme.
Torna.
Bravo sana. Köpek balığı. Balığı söyleme.
Köpek.
Süpersin. Gardolap. Garı söyleme.
Dolap mı?
Evet, süpersin. Kaba kulak.
Kabak.
Kaba kulak.
Kabak kulak. Kabak kulak.
Kabayı söyleme.
Kulak.
Süpersin. Çanakkale. Kaleyi söyleme.
Kale. Ee, çanak.
Süpersin.